Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni ve pratik bir tarifle karşınızdayım. Tavuklu taco yapıyoruz. beş yüz gram e, küp küp doğranmış tavuk göğüslerimizi e, ısıtmış olduğumuz tavamızın e, içerisine ekleyelim. Güzelce e, suyunu salıp tekrar çekene kadar karıştırarak, karıştırarak pişirelim. Suyunu çektikten sonra iki yemek kaşığı tereyağı, iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağımızı ekledikten sonra tekrardan güzelce karıştıralım. Bir tane ince ince doğranmış kuru soğan, iki üç diş de, e, yine ince doğranmış sarımsağımızı ekledikten sonra kavurma işlemine devam edelim. Bu aşamada ocağımızın altı kısık olsun lütfen. Soğanlarımız ve tavuklarımız güzelce pembeleşene kadar kavuralım. Ardından baharatlarımızı ilave edelim. Açıklama kısmına, e, hangi baharatı kullandığımı ve ne kadar ölçüde kullandığımı, e, yazacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Baharatlarımızı ekledikten sonra bir iki tur, e, çevirip ocağımızın altını kapatıyoruz. Lavaşları, e, bu şekilde yuvarlak yuvarlak keserek aralarına bir bir buçuk yemek kaşığı kadar tavuklu iç harcımızdan koyalım. E, tepsimize yerleştirelim. E, ben lavaşları daha güzel gözüksün diye, e, şekilli bir kalıpla kestim. Dilerseniz siz de o şekilde veya bir bardak yardımıyla kesebilirsiniz. E, boyutu da tamamen size kalmış ama, e, bu şekilde ideal oluyor. E, tepsimize yerleştirirken kenar kısmına böyle bir kase koydum ki hani iç harcı dökülmesin, sabit kalsın diye. Hem pratik hem de lezzetli bir tarif oluyor. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, dilediğiniz ölçüde de hazırlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre artırıp veya azaltabilirsiniz. Bu tarifi dilerseniz etle de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok pratik ve inanılmaz lezzetli oluyor. E, mutlaka denemelisiniz. Kalan iç harçlarımızı da üzerine ekledikten sonra, e, rendelenmiş kaşar peyniriyle lezzetini daha katlandırıyoruz. E, bu şekilde bütün takoların üzerine, e, kaşar peynirlerini ilave edelim. Fırınımızı alt üst ayar, e, yüz seksen dereceye ayarlayalım.
Kaşar peynirimiz sadece eriyip ve kızarana kadar bekletiyoruz. Lavaşlarımız da böyle çıtır çıtır olması gerekiyor. Evet, yemeğimiz hazır. Dediğim gibi hem pratik hem lezzetli. Özellikle gençler bu tarife bayılacak. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.